Uzun bir aradan sonra Uzmanına Sorduk'tan hepinize tekrar merhaba. Covid on dokuz salgını nedeniyle en çok ihmal ettiğimiz konuların başında ağız ve diş sağlığımız geliyor. Konuyu sizler için Uzmanına Sorduk. Diş hekimi Kadir Demir'le birlikteyiz. Kadir Bey, ağız ve diş sağlığının önemi hakkında bize neler söyleyeceksiniz?
Merhabalar, hoş geldiniz. Ağız ve diş sağlığı aslında vücudumuzdaki bütün sistemleri etkileyen konuların en başında gelmektedir. Yediğimiz yiyecekler, içtiğimiz içecekler en başta ağzımızın içinden dişlerimize, dilimize, yanaklarımıza temas ederek vücut içine alınmaktadır. Dolayısıyla ağız içindeki herhangi bir bakteri ya da virüs ya da enfeksiyon yiyecekler ve içeceklerle vücudumuza girip bütün sistemlerimizi etkileyebilirler. Sindirim sistemi rahatsızlıklarına sebep olabilir, ağız ve diş sağlığındaki problemlerimiz kalp rahatsızlıklarına sebep olabilirler. Sosyal görüntü açısından hastalarımızı psikolojik olarak rahatsız edebilirler. Hastalarda diş eksikliği olduğu zamanlarda bazı seslerin telaffuzunda problem yaşamaları söz konusudur. Toparlamak gerekirse insan sağlığı aslında ağız ve dişlerden başlar.
Pandemi döneminde koronavirüse karşı ne gibi tedbirler alıyorsunuz?
Her hastalarda tek kullanımlık önlük kullanıyoruz. Bildiğiniz üzere F F P iki, N doksan beş maskeler, üzerine normal cerrahi maskeler, siperlikler, boneler, kendimizi tamamen izole ediyoruz. Bunun aslında tek sebebi hastada olan bir şeyin bize bulaşmaması değil, olası bizdeki bir enfeksiyonun hastaya bulaşmasını da bu şekilde önlemeye çalışıyoruz.
Diş kontrollerini ne kadar zaman aralığında yaptırmalıyız?
Biz hastalarımızdan altı ayda bir, yani yılda en az iki defa kontrole gelmelerini istiyoruz.
Peki son olarak implant nedir, ne işe yarar?
İmplantlar aslında yapay diş kökleridir. Titanyumdan üretilen malzemelerdir. Hastalarda diş eksikliği olduğu zaman diş eksikliğini tamamlamak adına kemik içine yerleştirdiğimiz parçalardır.
Peki zararı var mıdır?
İmplantlar dediğim gibi titanyumdan üretildikleri için biyouyumluluğu, yani vücut içindeki kabullenme oranı çok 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 yüksektir. Herhangi bir alerjik reaksiyon gelişme ihtimali yoktur. Dolayısıyla insan vücuduna herhangi bir zarar vermemektedir.
Bugün sizlerle ağız ve diş sağlığının önemini konuştuk. Yılda iki kez diş kontrollerimizi yaptırmayı unutmuyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.